Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini not defterimi yaptığım sticker defterimi sizlerle birlikte sizlere göstereceğim. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu arada bunlar sticker değil, defterin kendi şeyi. Deseni. Şimdi hemen gösteriyorum ilk sayfasını. Bunu işte Adana'daki doktorum vermişti. Bu sürpriz kutudan çıktı. Arkadaşlar burada bir sürü var. Kantinden aldıklarım da var. Şu ikisini kendim yaptım yılbaşına özel. Şöyle göstereyim. Burada da tekrardan kantinden aldıklarım var. Birçoğuna da arkadaşım verdi. Adını vermeyelim. İzinsiz. Onun adına video çekmeyelim. Bunlar işte böyle Toca Life'daki karakterleri böyle kıyafetleri var. Bunlar sticker. Hello Kitty'nin kıyafetleri. Burası çok tatlı. Bu üçünü arkadaşım verdi. Adını yine vermeyelim. Bu işte Twice dergisinden çıkmıştı. Ben dergi almıştım bir ara ama ikinci sınıfta almıştım. Ve masamın altındaki son kalanlar bunlarla çıkabilenler, sağlam kalabilenler. O yüzden bunlar. Zaten en sevdiğim karakterler bu üçü. Özellikle seçmedim. Neyse. Arkadaşlar şu sayfa çok tatlı. Burada uyku ayıcığı var. Arkadaşım verdim. Adını hiç vermeyeceğim. Bunları işte bu kapibaraları da kendim aldım. Defteri var hatta size göstereyim. Allah dizim. Arkadaşlar şöyle bir sulu kapibaralı defterim var. Kantinden aldım. Bunu buraya koyalım. Doğum günümde belki de birkaç tane sticker gelebilir. O yüzden onları da buraya yapıştıracağım. Tüm stickerları buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Bu arada sınıf arkadaşlarım eğer bu videoyu izliyorsanız tabii ki de stickerlarınızı çöpe atmıyorum. Böyle bir şeyler var. Bu işte bunlar çıkan stickerlerin arkasındaki notlar var. Arkadaşlar asıl sonuncu sayfa ama en güzel sayfayı size göstermek istiyorum. Bayılacaksınız yani bilmiyorum erkekler bayılmazlar ama bu video tabii ki de kızlara.
göre. Arkadaşlar şunların tatlılıklarına bakın. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, biz sayfamız daha var ama birazcık daha var. Bunları ben dolduracağım ama buraya da ödev yazmak için mesela böyle ödev yazmak için ya da mesela ihtiyacım olduğu zaman buradan alırım. Bugünlük sticker defteri bu kadardı. Daha fazla sticker aldıktan sonra sizlere göstereceğim. Bu arada da doğum günüm yok söylemeyeceğim. İşte hani hediyeleri açıyorum diye bir video atacağım. Orada işte görürsünüz. Yani doğum günüm olduğu gün o videoyu çekeceğim. Ve çok heyecanlıyım. Görüşürüz. 3 dakika oldu.